Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber komut bloklarıyla beraber bir şeyler yapacağız. Fazla konuşmayacağım. Hani sadece izleyin. Çünkü şu anda anneannem değil de fazla ses çıkartırsak bir şeyler konuşuyorlar kapılar karşı ne bileyim. Hani o yüzden sessiz olacağız yani normalde olduğu gibi. Ha, bir önceki videomda sessizdim. Alttaki komşular bayağı bir rahatsız oluyordu. Yani şikayet etmesinler diye konuşmadım, kağıtta gösterdim. Her neyse, oradaki şeyi en son göstereceğim. Blok koyma komutu. Ha, bu arada bunları ben yaptım. Bu arkadakileri de bir arkadaşım yaptı. Mustafa. Kendisi bir Minecraft noob'udur. Yani yapamıyor yani. Güzel şeyler benim gibi. Blok koyma komutu. Hmm. Ha, bunu biliyorum arkadaşlar. Bu, bu map'i ben yaptım bu arada. Hmm, çok küçük bir map. Arkasını birazdan göstereceğim. Ha, bu arada bir dakika geliyorum, önemli bir şey oldu. Evet arkadaşlar, evet, devam edelim. Önemli bir şeydi. Blok koyma komutu hemen göstereyim size. Mesela şimdi ben buradayım, tamam mı? Yani bu komutun adı aslında fill. Ben neden baştan demedim? İzleyin. Komut konsol yerine durun şöyle göstereyim. Command input yerine şey bir şey yazacağız. Şey bu arada şey böyle şeyler var. Bunları ellemeyin. Özellikle de şunu. Ee, şöyle bir şey var, ne bileyim. Yani komut bloğunu herhalde biliyorsunuzdur. Ha, bilmeyen arkadaşlarınıza göstereyim. Şey şuradaki yer var ya. Şuraya tıklıyorsunuz. Böyle bir yer açılıyor. Buraya şu kodu yazıyorsunuz. Şunu yazıyorsunuz. Bakın izleyin. Böyle bir şey yapıyorsunuz. Buradan yapılıyor. Yani biliyorsunuzdur değil mi? Şunu yazıyoruz. Give A S böyle yazıyoruz. Sonra buraya ben bir sürü yazmışım da bunda neden daha var? Neyse boş verin. Ee, bir dakika yanlış yazdık. Tekrar yazalım hemen. Tamam, elimize geldi. Gördüğünüz gibi böyle yapınca elimize geliyor. Bunu hiçbir yerde bulamazsınız. İsterseniz yazın. Hı, ismi Command Block. Çıkmayacak. Bakın bunlar çıktı. <laughs> Her neyse. Ha, ben neden bu yere attım ve bunu bana bakıyor. Neyse, komutumuza geçelim. Bilmeyen arkadaşlarımız için söylemiştim bu arada. Bakın şimdi ben buraya bir tane şey istiyorum, tamam mı? Burada bir tane blok olsun. Ne olsun arkadaşlar? Hmm, bakalım şöyle.
Yani kısa isimli bir şey arıyorum ama yok yok. Ya rastgele bir blok olsun aman. Şey, altın blok. Atıyorum altın blok. Bakın. Komut yerine şunu yazıyorsunuz. Fill. Farkındayım, çok komik. Ha, bu arada arkadaşlar ilk önce size önemli bir şeyden bahsedeceğim. Siz bunu boş verin. Şimdi diyelim ki kocaman bir tane duvar örmek istiyorsunuz. Ve bunu böyle elinizle yapmak saatlerinizi alıyor. Bakın diyelim ki böyle çok uzun duvar öreceksiniz. Böyle örnek gösterdim. Bunu nasıl yapabilirsiniz? İyi izleyin. Komut yerine fill yazıyorsunuz. Farkındayım size komik geliyor olabilir ama ben hiç komik bulmuyorum. Hı, bakın. Buranın koordinatları yazıyor şurada. Sonra gidiyorsunuz koordinatları şuraya geçiriyorsunuz. Tabii ki ben telefondan oynadığım için bakıp bakıp yazmam gerekiyor. Koordinatları yazıyorum. Sonra sakın böyle yapmayın aynı hizada. Diyelim ki ben nereye kadar yapmak istiyorum? T buraya kadar. Dur dur hizalayalım arkadaşlar, yoksa bu komut kötü olur. Arkadaşlar bu komutu daha da şey göstereceğim size, merak etmeyin. Bu bir eğitici videodur. Hmm. Bakın böyle ilerleyeceğiz. Ha, şurada, şuralarda da dur bakayım olmuş mu? Simetrik olmalı arkadaşlar duvar istiyorsanız. Hı. Gerçi gece görüşüyor ama. Hı, tamam. Şimdi gelelim şuranın koordinatlarını ara alalım. Şu pozisyon yerinde yazıyor ya. Türkçe oynayanlar için diyorum. Konum. sekiz, üç, eksi kırk altı yazalım. sekiz, üç, eksi kırk altı. sekiz, üç, eksi kırk altı. Şimdi arkadaşlar bundan sonrası çok eğlenceli. Şimdi ne yapmak istiyorsunuz burayı? T oradan oraya. Hmm. Ne yapsak? Buldum. Şunu yazacağız. Ee, altın blok mu yazalım? Blok gold mu yazalım? Dur dur. Bir bakayım. Bakmakta fayda var. Blok of gold. Yazalım. Blok of gold. Şimdi komutumuzun çalışıp çalışmadığını görelim. Çalışmadı. Neden söyleyeyim mi? Çünkü, çünkü biz yanlış yazdık. Başka ne olacak? Neyse arkadaşlar, başka bir şey seçtim. Diamond block olsun zaten. Ben onu istemiyordum. Diamond. Bak ben de hemen çıktı. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oradan oraya hiç sadece şu şalteri açıp böyle yapacağıma inanmayacaksınız değil mi? Eğer yaparsam like atın, abone olun. Ya çok mu zor bunları yapmak? Bakın. Sadece bir şalteri açtım arkadaşlar. Sadece. Başka da bir şey yapmadım valla. Bakın simetrik olmadı diye iki tane duvar örüldü. Şimdi size bunun mantığını anlatacağım. Şimdi arkadaşlar biz böyle yaptık, böyle oldu. Eğer diyelim ki Allah ben yanlış yaptım. Ne yapacağım şimdi? Batuhan hepsi senin yüzünden demeyin. Bunun da bir çözümü vardır. Hayattaki her şeyin. Buraya bunun yerine air yazıyoruz. Sadece air. Sonra şimdi eğer bu, bu böyle ya. Tek bir şalterde burayı yok edebilirim. Emin olun. Bakın. Hop. Yok oldu. Bakın. Birazcık fazla oldu. Çok güzel değil mi? Bakın. Buraya şöyle bir şeyler yapalım. Bakın. Hop. Kayboldu. Bay bay. Öbür dünyada görüşürüz. <laughs> Yok yok, o kadar da değil. Şimdi arkadaşlar. Hani ben duvar örmek demiştim. Yanlış yaptım bak. Şimdi size şöyle anlatabilirim. Diyelim ki siz böyle geldiniz. Komut bloğuna ne bileyim şey yazdınız ya. Ha, bu arada bunun devamında daha bir sürü kod var. Diyelim ki siz geldiniz böyle yazdınız buraya bir kod. Sonra geldiniz buraya da şey buranın koordinatlarını aldınız. Bu yanlış. Eğer böyle yaparsanız şöyle bir şey olacak açtığınızda doğru yaptıysanız. Doğru yazdıysanız. Yani böyle bir şey olacaktır. Ve istediğiniz şey muhtemelen bu değil. Değil mi? Altının da böyle olmasını istiyorsunuz. Ha, bunları büyük şeylerde yapabilirsiniz ama bunun da bir sınırı var. Yani belli, belli bir sınırı var. Gideceksiniz, şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Oranın ko- koordinatlarını aldınız. Hani ne bileyim eksi kaç bilmem ne bilmem ne böyle yazdınız, bir şeyler yaptınız. Sonra gittiniz. Burada duracaksınız. Bir dakika. Tamam, devam. Şey işte şuradan buradayız ya, buranın koordinatları alıp yazdığınızda şöyle bir şey oluşacak. Şu anda ben yapıyorum, farkındayım. Komut bloğu sizin yerinize daha hızlı yapar gerçi.
Böyle bir yapı oluşacaktır. Anladınız mı? Muhtemelen. Yani kimse de anlamıyor, ne yapabilirim? Neyse bu, burayı keseceğim. Kesmeyi bilmiyorum. Her neyse doğal olsun işte video. Daha ne? Sonra diyelim ki siz şöyle bir şey yaptınız. Geldiniz. Dediniz ki acaba küp yapabilir miyiz? Böyle diyenler haklı. Cidden küp yapabilirsiniz. Buranın koordinatlarını alıp komut bloğuna yazıyorsunuz işte. Fill falan filan. Sonra getiriyorsunuz. Ha, istediğiniz blokla yapabilirsiniz. Sadece elmas blok için geçerli değil. Tüm bloklardan. Komut bloğu bile dahil. Yani tüm bloklar işte, anlatamıyor muyum? Sonra buranın koordinatları alıp yazıyorsunuz ve şöyle bir küp oluşacaktır. Küp, yani bildiğiniz küp. Nasıl, size nasıl anlatabilirim? Şöyle bir şey oluşacaktır. Hemen yapalım. Emin olun ben böyle blok koyma kırma işlerini yavaş yapmayı sevmiyorum ama ne yapayım. Evet, sonra bunun üstü de kapalı olacaktır. İçi de dolu olacaktır. İşte öyle arkadaşlar. Buranın içi tamamen dolu, üstü kapalı bir küp olacaktır. He, bunu denemedim arkadaşlar. O yüzden onu da siz kendiniz deneyin. Şimdi sen burada durdun. Gittin. Böyle koordinatları alıp yazdın. Sonra buranın koordinatlarını alıp yazdın. İstediğin bloğu seçtin. Ne olur? Benim düşüncem şöyle bir şey olur. Yani bundan emin değilim. Tamam mı? Yani sonra yok yapamadık, yok olmadı demeyin. Bence şöyle bir şey olur. Ama saçma yani. Bilmiyorum, yorumlara yazın nasıl oluyor. Böyleyse bir, bir yazın yoruma. Şey, eğer böyleyse iki yazın. Eğer hiçbiri ise üç yazın. Saçma geldi ama öyle yapın. Şu slime'lardan nefret edenler yorumlara slime yazsın. Arkadaşlar blok koyma komutunu öğrendik ama siz istiyorsunuz sadece bir blok olsun ya da şöyle bir şey yapmak istiyorsunuz. Şimdi buradaki kodlarla birazcık oynayacağız. Atıyorum şunu yazdık. Dirt yani toprak. Sonra bunu repeat yapıyorsunuz. Farkındayım, İngilizcem berbat. Sadece Minecraft'ta çalışıyor. Bakın böyle yaptığınızda böyle dirt olacak. Ve bunu kırabilirsiniz. Şimdi Çünkü bu komut habire kendini yeniliyor. Bakın eğer şunu şöyle yapıp şalteri kırsanız bile bir şey fark etmeyecektir. Hatta inanmayanlar için göstereyim. Bakın. Kendiniz deneyin bir de ya. Çok güzel bir komut. Kendinize bu komutla kırılmaz bir ev yapabilirsiniz. Topraktan yapmanıza gerek yok. Tekrar söylüyorum. Tamam mı? Şöyle eskisi gibi yapalım. Ha, arkadaşlar bir sonraki videomda şunların türlerini size öğreteceğim. Hani var ya bazenleri impuls yani normal. Bazenleri böyle oluyor. Bazenleri böyle oluyor. Bazenleri de böyle oluyor. Size hepsini öğreteceğim yani. Her neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Tabii ki ben bunları kaldırmak istiyorum. Ne yazacağız? Muhtemelen herkes A, I, R demiştir. Ve Chia yok oldu. Sadece yok oldu. Her neyse arkadaşlar bu video uzun olacak. Daha çok var. Hadi bakalım. Blok kırma komutu. He, bunu göstermiştik arkadaşlar. Ayır. Komutun adı ayır. Ayır yazıyorsunuz ve her tarafı yok edebiliyorsunuz. Sihirli bir güç gibi. Tabii ki sihirli bir güç değil. Sadece bir tane komut. Tekrar diyorum, sadece bir komut. Yani sadece bir komut arkadaşlar. Bakın böyle yere bunu koyuyoruz. İşte içini açıyoruz. Bir şeyler yazıyoruz. Böyle oluyor. Sihir mir değil yani. Mod mod değil. Yani yanlış dedim bak. Mod değil. Başka yani. Komut sadece. Evet arkadaşlar. Her neyse kendi şeyime döneyim. Böyle dönmüyor. He. Merak edenler vardır. Hani videonun içine hemen sığdırayım. Buradan hemen ayarlara tıklıyorsunuz. Buradan en alta gelip videoyu tıklıyorsunuz. İşte burada yapıyorsunuz. Bak mesela böyle var. Ben böyle hiç sevmedim. Ve arkasında neden Creeper yok? Bunun Creeper vardı. Eski şeyinde. Sonra işte istediğinizi yapabilirsiniz. Her neyse geç geç geç. Hmm, item alma komutu. Bunu herkes biliyordur. Bilmeyenlere yani artık ne diyebilirim. Komut bloğuna normal bir şekilde tıklıyorsunuz. Açılıyor. Buraya şunu yazıyorsunuz. Give şey buraya at p yazın. Şey yakındaki oyuncular için geçerli olacaktır. Ha, bu muhtemelen diyeceksiniz. Hani şey az önce şurada at p işareti vardı ya, orada da pro yazıyordu. Onu ben yazmadım yani, ne diyeyim. Yani onu boş verin. Give at p ne istiyorsunuz? Mesela ben diamond istiyorum. Mesela.
Bunu açtım. Sana bir elmas verdi. Tada! Sihir yapmadım arkadaşlar. Bu da bir komut. Eğer bunu şöyle yaparsanız, vaa, bakın. Eğer bunu daha da canavarlaştırmak istiyorsanız buradaki şey yerine altmış dört yazabilirsiniz. Ama bunu denemenizi hiç tavsiye etmiyorum. Bakın. Hop. Bir stack diamond verdi. İnanmayanlar için tekrar göstereyim. Bakın envanterim bomboş. Şunu şimdi bir şey diyeceksiniz. Bakın hop. Bir stack diamond. Peki şimdi herkesin aklına bu takıldı. Böyle yaparsak ve buradaki sayıyı çok fazla yaparsak ne olur? Allah yapmayın. Allah. Ne oluyor bakın. Atıyorum atıyorum geri geliyor. Arkadaşlar zengin olmanın yöntemi. Sadece bir komut bloğu bulmak. Ne kadar zor olabilir ki? Herkes diyordur. Çok zor, çok zor. Gerçek hayatta nasıl komut bloğu yapılır diyordur. Merak etmeyin. Komut bloğunu yapmanıza gerek yok. Sadece komut bloğunu kendiniz alın. Sonra yaratıcı modda geçin. Yani öyle. Arkadaşlar yeni yeni komutları ben nereden buluyorum? Kimisinin map'teki komut bloklarını inceliyorum. Kimisini ise videolardan, ne bileyim. Özellikle de ters maskenin videolarından izliyorum. Ha, ters maske yazın. Cidden çok, çok güzel videoları var. Yani YouTube'a ters maske yazın. Balon craft yazın. Balon, balon kafa var ya, burada olsaydı acaba ne yapardı? Yanlışlıkla bunu neden açtım? Bunları alayım. Arkadaşlar en sinir olduğum şey. He, aynen. Bakın. Burada envanter temizleme kondu. Vallahi en güzel sıraya koymamış mıyım? Cidden en güzel sıraya koymuşum. Şimdi buradan bir tane sadece chest alıyoruz. Gerekli itemlerimizi koymak için. Şimdi gerekli itemim ne? Bu, bu, bu. Başka da bir şey yok. Yani yok. Yani ne var ki? Şimdi komut bloğunu açıyorsunuz buraya. Şunu yazıyorsunuz. K L R. Sonra buraya A P işaretini de koyuyorsunuz. Ve sonra bu. Oyuna yeni başladım. Ha diyeceksiniz cidden. Ha arkadaşlar bunu değiştirebilirsiniz. Clear Effect yazınca üzerinizdeki bütün efektler kalkıyor. Durun göstermek için şöyle bir tane alayım. Bakın gece görüşüm var bende. Bakın şöyle göstereyim. Şu çekilirse. Bakın burada Night Vision. Yani gece görüşü.
Bakın. Ee, keşke burayı kesebilseydim. Arkadaşlar tabii ki ben yine yanlış yaptım. Yani direkt gidip yapmayın. Sonuna kadar izleyin. Effect clear olacaktı o. Yerlerini karıştırıyorum ya. En sinir olduğum şey. Hop. Ee, Effect clear. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bu komutu boş verin. Zaten süt içince de yok oluyor. Bu konuda bile ihtiyacınız yok. Evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Uzun ve güçlü özellikler. Arkadaşlar bu çok güzel. Ben komple içine şunu yazıyorum hemen. Hızlı olalım çünkü birazdan gideceğiz galiba. Ee, buraya effect yazıyorsunuz. Şöyle bir işaret yapıyoruz. P ne diyelim? Ee, Night Vision diyelim. Ay ne var sanki ya. Heh, Night Vision. Böyle göstereyim. Videoyu durdurabilirsiniz, acele etmeliyim. Sonra böyle yazıp geçmeyin. Buraya bu süresini yazıyorsunuz. Burayı da en fazla bunu yazabilirsiniz. iki yüz elli beş. Deneyelim. Hop. Bakalım olmuş mu? Bakın. Gördüğünüz gibi böyle. Her neyse, şimdi okuyalım gideriz. Devamı için beş beğeni gerekiyormuş. Yoksa devamı gelmeyecekmiş bu videonun. Komut bloğu part birdeyiz şu anda. Ve bir tane abone gerekiyormuş. Yoksa arkadaki adamlar komut bloklarını bulamazmış. Komutları yani. Bakın uğraşıyorlar yapmak için. Hadi ama beş beğeni, yani birkaç tane de şey lazım. Baksanıza o kadar çok çalışıyorlar. beş beğeniyi hak ediyorlar değil mi? Bir tane de abone istiyor bak şu. Sen çok istiyorsun. Ha, kafalar gözükmüyor nedeni. Şey, kafalar bazen de böyle bozuk oluyor. Ben de bilmiyorum. Kafalar var yani. Bunun Steve kafası var. Ha bak mesela bu adam çıldırmış, komut bloğuna sopayla vuruyor. Lan ayıp değil mi ya? Bu komut bloğu seni yok edebilir. Hayır komutunu kullanabilir. Her neyse arkadaşlar. Hepsi böyle çalışıyor. Bu videoya beş beğeni, bir abone gelirse bunlar işini daha hızlı yapıp bitirecekmiş. O dedi valla. Ha. Mesela sahibi şu anda bu grubun hala bir şeylerle uğraşıyor. Sahip sahip. Ben bir şey diyeceğim. Şey, o aboneler ve o beğeniler gelirse devamı gelecek değil mi bunun?
Evet, gelecek. Ve daha fazlası için abone olsunlar ve beğensinler.
Hmm, tamam. Hadi gidelim.
Her neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yakında daha da güzel şeyler göstereceğim. Bir sürü komut var, emin olun. Ve hepsini de göstermeye çalışacağım bildiklerimi. Kendinize iyi bakın ve bay bay demeden önce şöyle bir şey yapalım mı? Buraya buraya saçma bir şey yazacağım. Evet arkadaşlar, tekrar deniyoruz ve boom. Olmadı. Neyse. Görüşürüz ve bay bay.